Midyat'tan Gazze'ye direnişe bir selam.
Buraya gelen bütün kardeşlerimizi yürekten tebrik ediyoruz. 2-3 gün önce Müslümanların, İslam'ın, Filistin'in önde gelen mücahitlerinden, mukavemetçilerinden şehit İsmail Heniye için biz toplandık. Biz aslında burada üzülmüyoruz. Bizden ayrıldığı için biz üzülüyoruz. Bizler kardeşimizin, liderimizin, rehberimizin şehadetini tebrik ediyoruz. Ve 300 gün aşkın devam eden Filistin katliamını en içten dilekleriyle lanetliyor. Bütün İslam devletlerinin fertlerini, liderlerini, temsilcilerini meydanlara davet ediyoruz. Buradan bütün özgür kalplere, dünya özgür kalplerine, vicdan sahiplerine sesleniyoruz ki herkes meydanlara insin ve bunu tel'in etsin, lanetlesin. Teşekkür ediyoruz sizlere.
Binlerce insanlar öldürüldü Filistin'de, çoluk çocuk, kadın, erkek demeden. Ayrıyeten son suikast düzenlendi İsmail Haniye'ye. Yani biz bu zulmün, bu katliamların durdurulması için yürüyüş yaptık. Ve devletimizin özellikle bu işe el atmasını istediğimiz için yürüyüşe çıktık yani.
Midyat halkımız burada toplanmış elhamdülillah. Gördüğünüz gibi yoğun bir katılımla. Burada amacımız şudur: İran'da şehit edilen İsmail Haniye için bir araya gelmişiz. Biz Müslümanlar olarak bir olmamız gerekiyor. İsmail Haniye İslam ümmetinin büyük bir lideriydi. Gerçekten hem ilmiyle, cesaretiyle, ahlakıyla, güzel bütün yönleriyle yani bu sahabe nesline benzer bir şahsiyetti. İran'da yani kötü bir şekilde öldürüldü, şehit edildi. Biz de burada toplandık. O kardeşimize de sahip çıkma niyetindeyiz. Ve bütün Müslümanlar bir araya gelmemiz gerekiyor. Zulma karşı, İsrail'e karşı bir olmamız gerekiyor. Bütün Müslümanlar birlik içerisinde olması lazım. Midyat halkı bu amaçla burada toplanmıştır.
Korkusuz bir mücahit, Gazze davasına ömrünü adamış İsmail Haniye'yi gözlerimizi dolduran, bileklerimizi sıktıran ve yüreklerimizi kahreden elim bir suikastla şehit ettiler. Şehidimize Allah'tan rahmet, ümmetimize başsağlığı diliyoruz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Onlar bu suikastlarla direnişi durduracaklarını, Filistin'in direncini kıracaklarını, özgürlüğe olan inancı yok edeceklerini sanıyorlar.
Özgürlüğe olan inancı yok edeceklerini sanıyorlar ama yine yanılıyorlar. Ve yanıldıklarını gün gelecek görecekler.